Irak, Suriye ve Libya'da yeni gelişmeler var. Irak'tan başlayacak olursak, Irak'ta yapılan seçimlerden sonra bir türlü istikrarlı bir hükümet kurulması sağlanamamıştı. Aradan uzun süre geçti. Nihayet Kazımi başkanlığında bir hükümet kuruldu. Bir uzlaşma hükümetiydi. Güven oyu aldı. Ancak şimdi sorunlar yaşadığını görüyoruz. Daha çiçeği burnunda bir hükümet, sıkıntılar giderek büyüyor. Nedir bu sıkıntılar diye baktığımız zaman Amerika bir taraftan Kazımi hükümetini zapturapt altına almaya ve kontrol altına almaya çalışıyor. Bu arada İran Irak'ta çok etkili. Onların da bazı hamleleri var ve bu Irak'taki menfaat çatışmaları beraberinde hükümetin çalışmalarında yansıyor. Kazımi hükümete geldikten sonra İran'ın da desteklediği Haşdi Şabi'ye karşı bir harekete geçti. Sonra geri adım atmak zorunda kaldı. Bakanlar arasında da ciddi sıkıntılar var. Herkes kendi temsil ettiği gruba çalışıyor ve diğer grubun işini engelleyerek kendi işini çözmeye çabasında. Tabii ABD de boş durmuyor. Bu kargaşa ortamında balık avlamaya çalışıyor. Yani bulanık suda balık avlama peşinde. Yani ortaya çıkan sorunlara bakacak olursak, yani bir örnek vermek gerekirse Sağlık Bakanı koronaya karşı 50 milyon dolarlık bir ödenek istedi. Alamayınca istifaya kalktı. Sonra zor ikna edildi. Bu Bağdat'ta çok konuşulan bir olay. Bu arada ihaleler de açıldı. Bu ihalelere ABD'nin yol verdiği konuşuluyor. Peki diyeceksiniz ortada ciddi bir ekonomik sıkıntı var. Bu ihaleler nasıl oluyor? Ona da baktığımız zaman karşımıza şöyle bir manzara çıkıyor. Irak hükümeti IMF'den 55 milyar dolar kredi talep etti. Yani Amerika'da bu havucu Irak'a uzatarak Irak'taki yönetimi kendi lehinde kullanmaya çalışıyor. Tabii bu arada ihalelerdeki rüşvetler meselesi de var. Bağdat'ta bizim iş adamlarından edindiğimiz bilgilere göre yani ihalelerdeki rüşvet oranı %50'ye kadar yükselmiş durumda. Tabii bu da önümüzdeki günlerde sıkıntının nasıl büyüyeceğinin göstergesi. Kritik konulardan birisi Kerkük. Kerkük'te biliyorsunuz büyük sorunlar yaşandı daha önce. Şiddetli çatışmalara sahne olmuştu. Barzani bağımsızlık referandumunu yaparken Kerkük'ü de kendi bölgesinde Irak Kürt Bölgesel Yönetimi'nin sahası içinde göstermeye çalışmıştı. Maliki döneminde Barzani'nin ve Irak Kürt Bölgesel Yönetimi'nin Kerkük'e genişlemesine çok sert tutum aldı. Hatta Bakanlar Kurulu'nu bir kez Kerkük'te toplayarak kararlılığını da gösterdi. Gelen haberler yeni Başbakan Kazimi'nin ABD'nin isteğiyle Irak Kürt Bölgesel Yönetimi ile anlaştığı, Peşmerge'nin Kerkük'e dönmesine onay verdiği anlaşılıyor. Bu öyle çok da kolay bir şey değil. Karar uygulamaya girerse Kerkük'te gerilim çok yükselecektir. Türkmenlerin zaten rahatsızlıkları var. Bu Türkmenlerin rahatsızlığını daha da büyütecektir. Bu arada başka bir gelişme daha var. Irak, Türkiye'nin sınır ötesi harekatına biliyorsunuz çok sert tepki vermişti. Bunun nedenine baktığımız zaman bunun da arkasında Amerika'nın olduğunu görüyoruz. Neden Amerika var? Şimdi Amerikalılar bir süredir bir çalışma içerisinde. Suriye'nin Fırat'ın doğusunu, yani Suriye'nin doğusuyla Irak'taki Kürt bölgesinin arasındaki sınırı fiilen kaldırdılar. Ve oraları ortak bir bölge haline getirmeye çalışıyorlar. Bu arada Sincar, Mahmut, Süleymaniye hattını oluşturdular. Tabii bu Fırat'ın doğusuyla da bağlantılı bir hat. Yani diğer bir deyişle ABD, PKK, PYD hattı Türkiye sınır ötesi harekat kapsamında son geniş operasyonda bu hatta da müdahale etti. Sincar bölgesine de, Mahmur bölgesine de saldırılar düzenlendi ve oradaki terör merkezlerini de hedef aldı. Bu durum Amerika'yı çok endişelendirdi ve Irak çok sert tavır aldı. Bu sert tavır alışının arkasında Amerika'nın bu kurmaya çalıştığı yeni hattı Türkiye'nin hedef almasından kaynaklanan bir tepki gösterdiği konuşuluyor. Irak yönetimi de bu çerçevede Türkiye'ye çok sert tepki gösterdiği görüşü ağırlık kazanmış durumda. İşte Türkiye'yi Birleşmiş Milletler'e şikayet etmekten, Arap Birliği'ne şikayet etmekten söz etti. Bu da yetmedi. Ekonomik yaptırımlarla da tehdit etti. Ekonomik yaptırımlar şundan önemli. Türkiye'nin Irak'a yaklaşık 10 milyar dolara yakın ihracatı var. Yani Türkiye için şu kriz döneminde son derece önemli. Yani bunu keseriz demeye getirdi. Ancak Habur Irak'ın bir kapısı. Orası da öyle çok kolay kesilecek bir hat değil. Türkiye buna karşı da alternatif başka hatlar kurabilir. Başka yollar deneyebilir ve Irak'ın birçok şeyini, yolunu kapatabilir. Ama bu durumun, yani bu Irak'ın son sınır ötesi operasyonunun bu noktaya gelmiş olması dikkat çekici. Yani ben geçmişte çok sayıda olaya rastladım bu tür. Türkiye neredeyse yani 20-30 yıldır Irak'a sınır ötesi operasyon yapıyor ve her operasyonda Irak doğal olarak Birleşmiş Milletler'e başvurur ve itirazını kayda geçirir. Fakat çok da ciddiye alınmaz. Hatta ben daha önce de belirttim, Irak'taki toplantılar sırasında Saddam döneminde <laughs> yani Irak Başbakan Yardımcısıyla görüşürken aynı anda eş zamanlı Irak Birleşmiş Milletler'e Türkiye'yi şikayet ederdi. İkimiz de yani oradaki Türkiye heyeti de Irak heyeti de çok ciddiye almazdı. Ama bu kez biraz ciddi bir tepki gözüküyor. Bunda da daha önce belirttiğim gibi Irak'ın IMF'den 55 milyar dolar isteği, Amerika'nın bu havucu Irak'a uzatması ve IMF parasıyla Irak'ı bir anlamda kontrol altına alma çabasının parçası gibi gözüküyor. Şimdi bir başka konuda yine Irak'ta, daha doğrusu artık Suriye'ye gelecek olursak, Suriye'de Irak bağlantılı bir başka konuda bölgedeki son gelişmeler. Fırat'ın doğusunda biliyorsunuz Amerika Kürt örgütleri, işte Kürt aşiretleri birleştirme ve onları Irak'taki aşiretlerle, yönetimle entegre etme politikasına hız vermişti. Şu anda da o konuda önemli bir adımlar atmış gözüküyor. Bu da önümüzdeki günlerde Türkiye'nin ciddi itirazı olacak konulardan birisi. 25 Temmuz'da Kerkük Valisi Türkiye'ye geliyor. Kerkük Valisi Türk kimliği de taşıyor. Arap ama Kürt kimliği de taşıyor. Bakalım bunlar da gündeme gelecek mi? Onu hepimiz göreceğiz. Gelelim İdlib'e. İdlib'de de ilginç gelişmeler var. Biliyorsunuz Erdoğan'la Putin arasında varılan anlaşmada İdlib'de M4 ve M5 karayollarının güvenlik meselesi vardı ve bunun sağlanması karara bağlanmıştı. Zaten M5'te belli bir sorun yoktu. Onu Rusya ve Suriye ordusu ele geçirmişti. Sıkıntı M4'teydi. Aradan epeyce de bir zaman geçti. Gerçi pandemi tartışmaları oldu. Bir takım sıkıntılar yaşandı. Fakat 18 devriye yapılmıştı. Bu 18 devriyede E4 tamamen kontrol edilemedi. Yani devriyeler çıktı, 10 kilometre, 20 kilometre falan gittiler, geldiler. Türk ve Rus zırhlı araçlarıyla bu devriyeler gerçekleşti. Ama bir türlü net bir sonuç alınamamıştı. Bu son yapılan Astana zirvesinden, video konferanstan sonra 1 Temmuz'da Yepyeni bir durum ortaya çıkmış gözüküyor. 19. devriyede 70 kilometrelik bir hat üzerinde gidiş gelişler kontrol sağlandı. Yani Aynel Havra kadar gitti devriye. Bu da tabii çok çok önemli oldu. Yani neredeyse Erdoğan-Putin görüşmesindeki hedefe ulaşılmış oldu. İlk kez bu gerçekleşti. Bunlara Rus Hava Kuvvetleri'nin insansız hava araçları da havadan kontrol amaçlı destek verdi. Yani Suriye'deki gelişmeler de bu anlamda olumlu yönde gelişiyor. Şimdi gelelim Libya'ya. Libya'da Türkiye ile Rusya neredeyse karşı karşıya geliyor yorumları yapılırken, yani birileri Türkiye ile Rusya'yı Libya'da karşı karşıya getirmeye çalışırken Lavrov'dan dün sürpriz bir açıklama geldi. Lavrov açıklamasında ateşkes için Türkiye ile çalışmalarımızı sürdürüyoruz dedi. Lavrov, Hafter'in ateşkese hazır olduğunu da belirtti. Yani bu son dakikada yapılan bu açıklama tabii Libya konusunda Türkiye ile Rusya'yı karşı karşıya getirmeye çalışan bir takım kişilerin, grupların, özellikle Amerika'ya yakın güçlerin şeyinde, o çabalarında bir anlamda boşa çıkarmış oldular. Bu arada İbrahim Kalın, Cumhurbaşkanı Sözcüsü İbrahim Kalın'dan da bir açıklama geldi. Ve İbrahim Kalın Libya'da hükümetine, yani yasal hükümete, Trablus hükümetine, Sarraç yönetimine desteklerinin devam edeceğini söyledi. Bir ateşkes çağrısı var. Trablus hükümetinin prensipte bu ateşkes çağrısına değil ama Libya'da ateşkesin sağlanmasına destek verdiğini, ancak bazı şartları olduğunu vurguladı. Bunlardan birinin de herkesin 2015 yılında imzalanan Sahirat Anlaşması'ndaki pozisyonuna geri çekilmesi olduğunu söyledi. Yani bu da ne anlama geliyor? Hafter güçlerinin Sirte ve Cufra'dan çekilmesini öngörüyor. Tabii bu olur mu? İbrahim Kalın'ın dediği gibi bilemiyoruz. Ancak görüşmeler yapıldığı anlaşılıyor. Yani Lavrov'un açıklamasından da acil ateşkes için Türkiye ile görüşmeler sürdürüldüğünü söylemesi, Kalın'ın da bu açıklaması pazarlıkların devam ettiğinin işareti. Dolayısıyla Libya'da da önümüzdeki günlerde, haftalarda ortalık çok ısındı. Sıkıntı giderek büyüyordu. Çatışma noktasına gelinen noktalar var. Nitekim Vatiye üssüne yapılan bir saldırı var. Yani sıcak Libya'nın durumu ama tabii her şeyde olduğu gibi tansiyon yükseldiğinde beraberinde anlaşma ihtimalini de doğurabiliyor. Bunları da yakından izliyoruz ve böyle bir ihtimal de doğmuş gözüküyor. Yani Lavrov'un açıklamasından bunu anlamak mümkün. Bu arada Vatiye üssüne saldırı sonrasında Türk donanması Tobruk ve Bingazi açıklarında geniş çaplı bir tatbikat yaptı. Bu da anlamlı. Libya'da Türkiye'nin kararlılığını göstermesi açısından son derece önemli. Önümüzdeki günlerde dediğimiz gibi hem tansiyon yükseliyor hem havanın ısısı artıyor. Bu arada barış yapma, ateşkes yapma en azından ilk aşamada bununla ilgili çalışmalar da yoğunlaşmış durumda. Gelişmeleri izliyoruz. Önümüzdeki günlerde yeni hamleler yapılırsa, yeni bir takım anlaşma noktalarına gelinirse onları da aktarırız.
CRI TÜRK.